Hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta yani şöyle bir şey göstereceğim. Ne acaba? Şimdi operatör. Dünya türü sonsuz olmalı. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Köy nasıl bulunur? Şimdi ben bunu yazmıştım. 3 aha 3 pardon. Şu tohum kısmına eksi ardından 3 8 2 6 3 6 3 5 7. Evet arkadaşlar, bunu yazdığınızda hemen orada bir köy göreceksiniz. Evet. Kanıtlı. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda elime bir blok aldım ve bakın gördüğünüz gibi köy. Hem de büyük bir köy. Şimdi elime tahta aldım. Bu normal bir şey diyeceksiniz. Sizden bir şey saklayacağım. Evet. Sonunda kendi adımımı oluşturdum. Bugün kendi evimi yapacağım hem de köye. Ama nasıl yapacağım? Şöyle hemen bir tane yol bulup ya da kendim yaparım. Orada benim kafamı, yani Minecraft'taki kafamı geçireceğim. Hemen bir kere yaptım. Şimdi yol arıyorum. Ha bak şurası güzel. Evet, şimdi hemen böyle kırmayla uğraşmayacağım. Şöyle yol nasılsa. Kır şunu da. Zaten arkadaşlar kafamı 8'e 8 yapacağım. Yani Minecraft'taki kafalar 8'e 8 blok olarak oluyor. Şimdi bilerek şöyle ikili yapacağım. Tamam, burası yeterli.
Hatta kim bilir belki arkadaşlarımla falan oynarım. O yüzden şöyle yapacağım. Yani arkadaşlarımla oynayacağım derken evet gerçekten oynayacağım. Ama şimdi benim daha oturum falan açmam gerekiyor. Onlara arkadaşlık falan. Onların Minecraft yüklemesi biraz sıkıntı. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'ı ilk kez bilgisayardan oynamayı denedim. Aslında benim tabletim var. Yani tabletimin kılıfı var. Orada oynamayı denedim. Ne kadar zormuş. Böyle ki hiç anlamadım. Ona geçtim. Oh ne güzel. Arkadaşlar kendi ten rengimi bununla yapmak istiyorum. Ve bu arada isterseniz başka şeylerini de yapabilirim. 4, 5, 6, 7, 8. Bir daha. Şurayı boş bırak. Çünkü oraya saç gelecek. Şimdi bir şeye benzemedi, onu ben de biliyorum. Hemen şimdi buradan saçları alayım. Saçları böyle betondan yapacağım. Sadece orası yani ten rengi terakota yok diye. Ama şimdi bir de gözümüzü şunlardan yapacağız. Ya ben yaptım zaten önceden. Şöyle. Şöyle aralarında böyle oluyordu. Bir de bana şimdi beyaz gerekiyor. Şimdi direkt beyaz beton. Şimdi direkt şurası şöyle. Ay yok. Hemen bakalım. Oradaki gözler şey olana kadar. Tamam, devam. 3, 4 tane yükseleceğiz orada. 1, 2, 3, 4. Oluyor ya. Şimdi arkadaşlar yüzümüzü yaptık. Yani bakın oldu ya. Ben beğendim. Şimdi arkadaşlar burası zor. Kulaklık yerini yapacağız. Şöyle daha yakından bakayım. Bir Tam burayı böyle. Ardından şöyle, pardon, buradan açacağım. Hayır, operatörü neden girdi? Bir tane daha yapacağım. Sonra işte kulaklık kısmına geldik. Zorlandığım yer burası. Hayır, oraya değil. Hemen açıkları şuraya. Buraya bundan. Burası ne bilmiyorum. Evet. Böyleydi. Ha, şimdi hatırladım. İki tane şundan. Bir tane böyle. Böyle. İçine beyaz da doldur. Ne gel kalan her yer beyaz. Aa, ben bir yerde yanlış mı yaptım? Hı, şimdi oldu. Hı, burada böyle gözüküyor. Yine yanlış. Bakalım hangi yılı doğru yapacağız. Hı. Hı, şimdi buralar. Hayır, ben bir şey unuttum. Açık gri. Şimdi arkadaşlar işte kulaklığımızın tutma yeri burası da. İnşallah benim işte kafa, yani kendi kafamı nasıl alıyorum onu bilmiyorum. Şimdi bir de buradan bakalım. Ben bir yerde yanlış yaptım. Acaba şurası böyle mi? Ben nerede yanlış yaptım anlamadım ki. Hı, evet öyle. Ha. Şunu bir tane üste taşıyacağız.
Şimdi oldu. Okey. Bir an yapamayacağım sandım. Bakın. İşte. Şimdi zaten burası çok kolay. Hemen burayı yani kopyala yapıştır gücü. <laughs> Git koyun. Burayı full yukarı zaten. Evet, burayı da böyle. Arkadaşlar ben yapı kapışmasında zaten arkadaşlarımla yapı kapışması yapsam ben kendi kafanı yap deseler. Tamam, ben kazanırım ya. Hemen şurayı da hop hop. Kır hop hop. Böyle hop hop. Evet, çok güzel hop hop. Çok fazla hop hop. Aa, yine diyor. <laughs> Tamam. Bir daha hop hop diyeyim. Sustum. Hey, yanlış yapıyorum. Burası ev olacak. Hayır, evimi kırdım. Beni güldürür. Şaka şaka. Al koydum. Arkadaşlar ben bu böyle hiç böyle nasıl desem hep görürsünüz ya Minecraft mod ya mod dersiniz. Direkt mesela ben indirmiştim, olmadı. Minecraft erkekler için Minecraft evleri.
Ben onu indirdim. Hiç yani bir kere oynayabildim o adamımla. Bir daha oynayamadım. İndir yükle her şeyi denedim ama olmadı. Hey, burada yatak var mı? Yok. Anladım. Şu evde zaten olmuyor, onu biliyoruz. Burada evlerde oluyor. Köylü uyandır, uyu. <laughs> Kapat kapat, soğuk geliyor. Selam. Hiç korkmuyor ya. Ben direkt korkuyorum aslında. Bir de çıkarken böyle korkuyla çıkıyorum. Evet ya. Bir de siyah kullandığım için zor görüyorum. Ama sonunda efsane bir şey yapacağız. Evet. Hop. Hop hop. Buralarda saç. Yani bakın işte. Tam görünüyor mu bilmiyorum ama. Hayır. İn aşağı. Löp. Löp. Löp diye çıkıyoruz arkadaşlar. Yeni inme sesimiz. Evet, çok az kaldı. Çok az kaldı, bitiyor. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Yok, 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 yok. Arkadaşlar şuna bak. Bitti. Çok uğraştık. Bitti.